Tam şunu sormak istiyorum abi senin dediğinin üzerine. Şimdi doğru mu anladım? Osimhen için Galatasaray gerekli parayı, sponsorlukları biriktirdi. Yani topladı ve Osimhen Galatasaray'da kalıyorum derse Galatasaray bu oyuncuyu kesin olarak alacak mı?
Ben sana söyleyeyim. Planlama yapıldı. Para kaba taslak toplandı. Tamam mı? Yani bu elbette ki aldık 3.10'dan 5.10'dan 75 hatta muhtemelen o kiralama bedelinde düşerek bir anlaşması var. Böyle 65'lere falan gelecek diye biliyorum. Aldım bankada tutuyorum diye değil. Bu günlük faize koydum değil. Ama o para işte forma sponsorluğu yapılacak. Oradan bir para bekleniyor. Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım, oradan bir para gibi gibi gibi. Kulüp içindeki sponsorlar derken bu para hazırlanacak. Yani tekrar bakkal hesabı demem bu yüzden. Oradan oradan buradan o para toplanır, Galatasaray'da bu parayı verir. Ama iş ki Osimhen ben tamam burada oynamak istiyorum desin. Yıllık ücret de 15 milyon euro olacak. Bunu beklediğini oyuncunun temsilcileri söyledi. Galatasaray Napoli ile görüştü. Napoli yetkilileriyle biz buradayız, bu parayı vermeye hazırız. Hani bizden habersiz de kimseyle zaten görüşmeyin. Hani diğer takımlara da buna göre söyleyin. Yani biz bu parayı size vereceğiz dedi. Bunlar da sabit ama burada tabii ki iş oyuncuda bitiyor. Osimhen ben teşekkür ediyorum deyip bir Chelsea, bir işte United görmek istiyorum.
Evet.
Barcelona istiyorsa Barcelona, Lewandowski'nin yerine falan, bunlar reddedilecek şeyler değil. Türk futbolunun en büyük yeteneklerinden biri dediğimiz Ferdi'yi göndere göndere Brighton'a gönderebildik. Yani şimdi o yüzden yani bir de daha üst seviyedeki takımlara karşı o teklifleri reddetmek elbette ki kolay değil.
Abi gerçekten Osimhen konusunda ben şunu demek istiyorum. Ülkemize böyle futbolcular geldikçe ben gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü geçtiğimiz yıllarda izlediğimiz kaliteden buralara gelmek gerçekten bir fark benim için. Yani Osimhen'i izlemeyi ben tercih ederim gerçekten. Umarım Türkiye'de kalır. Yani gönlüm bunu ister. Türkiye'de kalmasını ister. Ligimizin kalitesi açısından. Ama kalmayacaksa da <laughs> umarım United'e gelir. Biliyorsun ki benim bir United sevgim var maalesef ki. İnşallah United'da da onu izlemek güzel olabilir diye düşünüyorum. Abi konudan bağımsız ben tekrar şunu sormak istiyorum sana. Barış Alper için Napoli iddiaları var. Oyuncu geçtiğimiz sezonda ayrılacağı konuşuluyordu çünkü. Bu Osimhen'le sence bu Napoli bağlantısı, Barış Alper'in transferi sence bu Osimhen transferini de doğrudan etkiler mi?
Yok. O etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani Napoli iddialarını görüyorum. Hatta Bodrum maçı için Napoli'den gelip tekrar canlı izleyip hani fikri takipte bulunacaklarını biliyoruz. Yani bunun Osimhen'le alakası yok. Bak burada iş 60-70 milyon euro değil Osimhen konusunda. Osimhen'in kariyerinde nerede devam etmek isteyeceği. Eğer bu sene Osimhen dökülseydi ya da bu kadar büyük olmasaydı, bu kadar büyük oynamasaydı Osimhen için öyle uçan kaçan Premier Ligler falan Barcelona'lar asla geçmezdi. Ama Türkiye'de sergilediği performans, Avrupa'da sergilediği Avrupa maçlarındaki performansı oyuncuyu tekrar hala büyük takım seviyesinde durduğunu ve bunu Şampiyonlar Ligi elit takımlarında oynayabileceğini gösterdi. Şimdi burada bundan sonra Barış Alper'le falan bunu konumlandırmayalım. Çünkü başka bir takıma gidecekse onlar kendi aralarında Galatasaray Barış'ı eğer gönderecekse iyi bir teklifle bu kendi pazarlığı olur. Ben Barış'ın da kolay kolay gideceğini düşünmüyorum. Yani iyi bir ücret artışı da yapılacak ona da. Böyle 2 milyon eurolar seviyesine çıkacak. Oyuncu bir sene daha görür Şampiyonlar Ligi falan, sonra gider mi gider ya da Napoli gibi hakikaten şimdi İtalya'nın Avrupa futbolunun kalburüstü takımlarından birinden de güzel bir teklif gelirse Galatasaray elbette ki elden çıkar ama o paraları Napoli'nin ben böyle 25-30 milyon eurolarda bir teklif yapacağını da düşünmüyorum kolay kolay.
Abi yayınımızın da yavaş yavaş sonuna gelirken çok kısa böyle senden cevaplar alarak son 2-3 sorumu daha sormak istiyorum. Bugün basında çıkan bir iddia vardı. Fransız gazetesi L'Equipe'te bir iddia vardı. Böyle Sacha Boey'nin Galatasaray'a tekrar dönebileceği konuşuluyor. Sence böyle bir şey mümkün mü?
Mümkün çünkü Bayern de çok kötü. Yani son işte Şampiyonlar Ligi maçında da yedirdiği gol olay oldu. Yani Galatasaray büyük bir kar etti. Bu boyayı alıyorsan gönderdiğin boyayı bu değil. Bayern sana satacaksa da Galatasaray'ın bonservisle falan alacağını düşünmüyorum. Belki kiralama şeklinde bir hamle yapabilirsin ama ben bu tip işlerin çok tuttuğunu daha önce görmedim. Yani gönderdiğin oyuncuyu geri aldığında çok sana faydası olduğunu görmedim. O yüzden ben kişisel fikrim Boey işi gitmiştir. Galatasaray'ın yerine yeni kalıcı bonservisiyle ama düzgün. Yani Jelert'e verdiğin gibi falan böyle sağa sola para saçarak değil, doğru düzgün bir bek alınıp bu işin bitirilmesi Galatasaray adına.
Abi Simon Banza iddiaları var yine.
Valla forvet konusunda Galatasaray'ın durumu karışık. Çünkü biliyorsun Icardi'nin ne olacağını bilmiyoruz. Yani Icardi sakatlıktan nasıl dönecek? Hala birinci santrfor olabilecek mi? Ya da ailevi nedenlerden Arjantin'de mi kalacak? O belirsiz. Morata'ya teklifler var. Öyle de bir durum var. İspanya Getafe'ydi herhalde.
Evet.
Getafe'ye dönme, yani başladığı yerde bitirmem gibi bir durum var diyordu.
O olabilir. Osimhen zaten gündemin bir numaralı maddesi olacak bir yere imza atana kadar. O yüzden ben Banza için O Jogo'nun iddiasıydı Portekiz'den. Ben şu anda çok gerçekçi bulmuyorum. Galatasaray eğer Osimhen gidecekse, yani Osimhen'i alamayacaksa Galatasaray öyle Banza falan değil, çok daha büyük isimlerin peşinde gibi gözüküyor.
Abi son olarak da kaleciyi sorayım. Muslera'nın sezon sonunda çünkü ayrılacağı konuşuluyor ve orada Günay da var. Günay da forma bekliyor ama Galatasaray oraya bir transfer yapması da bekleniyor. Berke'nin ismi geçiyor, Uğurcan'ın ismi geçiyor, Alisson'un da ismi geçiyor ama Alisson'un beklentisinin çok fazla olduğu, ücret anlamında çok fazla olduğu da konuşuluyor. Sen Galatasaray için kaleci konusunda ne söylersin?
Bir kere Muslera gitti, tamam. O bitti iş. Galatasaray oraya çalışmasını da İşi bitti canım.
Muslera kesin olarak gitti diyebilir miyiz abi?
Muslera yani artık tamam. Zaten devam da etmemeli. Yani bu saatten sonra Muslera, ki bak ligin ikinci yarısında Muslera'da hiç öyle yerdiğimiz falan hata yaptı dediğimiz yok. Muslera gene şampiyonluk modunu açtı. Liglerin ikinci yarısında genelde Muslera öyle oluyor. Ama o iş vedalaşılacak. Eğer Galatasaray şampiyon olacaksa, olursa şampiyonluk kutlaması Muslera'nın jübilesi gibi bence yapılır. Burada Uğurcan ihtimali bayağı bir öndeydi. Galatasaray bayağı bir görüşüyordu ama orada bir limoni işler var. Açık konuşalım. Fenerbahçe ile temasta olduğu iddiaları. O geçtiğimiz günlerdeki fotoğraf o eski bir fotoğrafmış. Yani öyle şey yapınca.
Evet abi, geçen yıllık fotoğraflardan bir tanesi.
Evet, yani o şey yap. Ayrıca da herkes herkese oturup yemek yiyebilir, görüşebilir. Aynı mekandadır, kalkar elini sıkar. Yani bunları da böyle garip yerlere çekmemek lazım. Bunun dışında Galatasaray yabancı kaleci oraya dolduracaktır. Berke ile falan olacak iş değil o. Berke kötü olduğu için değil. 12-13 senelik Muslera sonrası orada farklı birine güven acaba mı diyeceğim birine kaleyi emanet edemezsin. O yüzden Galatasaray'a eğer Uğurcan'la tekrar farklı bir yola girilmezse yabancı sağlam bir kaleciyle dünya çapında iş bitirilir. Alisson değil ama.
Abi çok teşekkür ederim değerli yorumların için. Yani genel olarak baktığımda her şeyi konuşmuşuz gibi gözüküyor. Abi eksik bir şey de kalmadığına göre bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikte Galatasaray'ın gündemini değerlendirmeye çalıştık. Şampiyonluk yarışını değerlendirmeye çalıştık. Bir sonraki yayınlarımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.